Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Saat yedi veya sekiz. Şu an saat gerçekten çok erken. Neden erken biliyor musunuz? Çünkü şu an İstanbul'a gideceğiz. Evimi veda edemiyorum. Babaanneme de görüşürüz diyorum. Şu siyah camlı babaannem. Evet, arkaya doğru gidelim bakalım neler var. Arkada birkaç şey olabilir. Hmm, küçük sürprizler <laughs> olabilir. Mesela bu üzüm zannedersem. Bakın şuralarda küçük küçük üzümler var. Yemiştim, aşırı ekşiydi. Burada yan bahçenin, çaktırmayın çaktırmayın diyeyim şuradan. Arkadaşlar birilerini uyandırır mı? Ana! Arkadaşlar boru düşmüş ya buradan. Birinin kafaya inmesin de. Ha bakın orada. Boru orada. Arkadaşlar bu arada hemen şurada. Hemen şuradan Eli, Ela ve Elif'in kanalına meydan okuyorum. Bakalım hangimiz daha çok beğeniyor. Beğenme bir tuşu alıyor. Hadi bakalım, kendisine eğer gösteriyor diye böyle bir şey yapıyorsanız lütfen beni de beğenin. Ben de sizin için bakın o kadar her, her şey küçük videosu çektim. Slime videoları çektim. Aşk olsun be. Yazıklar olsun size. Her neyse. Evet, burayı kestim. <laughs> Bakın şurada birinin mezarlığı var. Çok güzel mezarlık yapmıştım. Kim eşeledi bunu? Allah ne yapayım ben ya. Yavrum. Bir Fatiha, bir Fatiha okusak. Tıt. Bakın burada şey boru düştü. Onu buraya taşımışlar. Normalde orada sıra sıra diziliydi. Ama şimdi almışlar herhalde onu oradan. Taş şuraya koymuşlar. Bakın. Bu da arkadaşlar. İşte halalar, teyzeler var. Aa, küçücük bir serçe. Çok tatlısın. Arkadaşlarımıza seni de, seni de şey edeceğim. Seni de meşhur edeceğim. Merak etme. Evet, yatağımı göstereyim ben size. Evet, şu şekilde bir yatağım var. Gerçekten müthiş. <laughs> Şöyle, o zaman yastığımı koyabilirim. Ananas yastık. Şöyle. Tamam. Bir de çantamı koyacağım. Aşırı ağır. Yalnız hep meyve seçmişim ya. Avokado ve ananas. Ben de bineyim mi babiş? Ha? Bineyim mi? Bineyim mi ben de? <laughs> Babam beni söylemesem almayacak arabaya. Bineyim mi? Tamam, bineyim. Yok binmeyeyim, biraz daha gezeyim. <laughs> Yalnız bari ben babama söylemesem beni almayacaktı. Hatta almadı da. <laughs> İşte burada meşhur terzi.
Ve meşhur bir kuaför var. Arkadaşlarımın oldu. Ana biz ne ara çiçek açtı? Helal, helal olsun be. Ben bile bu kadar erken çiçek açtıramıyorum. <laughs> İyi bakıyorlar mı gerçekten? Ya şöyle arabalar var. Turbo araba, bayıldım şuna. Tabii şuna denmez. Terbiyesiz Ayşe. Eee, tabii kendime terbiyesiz mi diyorum? Tövbe estağfurullah. Hadi görüşürüz. Tekrardan merhaba, yolculuğu çekiyoruz. Yuhu. Bayılıyorum yolculuk çekmeye.
Geri geri.
<laughs> İlk yolculuğum olduğu için bayılıyor olabilirim.
Yolculuğumuzu geri geri gidiyoruz Ayşe.
Hmm, bakar mısın? Ara sokaklar. İnanamıyorum. Hmm. Bizim ev işte şurada. Şu ağacın önünde kapıda ev var ya, o bizim. E şöyle gideceğiz ya da babam çevirdi bir yere de. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Böyle gidiyoruz işte. Ah şarkıları. Hadi bakalım kim daha çok beğeni alıyor.
Ne yağlı.
Hadi ben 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 ben. Bana atın, bana atın. Bunu yanlış anlamayın. Bunu yanlış anlamayın lütfen. Bana atın diyorum ya şu şekilde. Ya bu beni beğenmedi. Ay olmaz şekilde. Evet. Keşke gözünüzü kamaştıracağım. Şöyle. Evet, burası bizim meşhur park. <laughs> Burada işte bebeler oynuyor. Çocuklar. Aralarında ben de varım. Oynuyorum arada. Mısırcı var. Şurada mısır alırdık da şimdi Covid nedeniyle. Oynuyorum. Covid geçti geçti. Evet, bu kadardı videom. Ondan sonra tekrar çekeceğim. Uzun yollara geçtiğimde görüşürüz.
Evet. Buradan
Evet.
Şu ana kadar anneanneme gelebildik. Çok uzak değil. Yarım saat falan anneannem herhalde. Tam bilmiyorum. Güzel binalar var. Ama bina dolu yani, bir tane nefes ağacı yok yani.
Kafayı.
Nefes ağacı dediğim yani nefes alınacak oksijen yok yani burada pek. Pek ağaç yok, o da ondan.
Aynen.
Bazı yerlerin kötülükleri de var yani, kötülük dediğimde yani buranın kötü alanları yerleri. Vay be, baksanıza ne kadar güzel bina. O işte. Yani bir tek o mesela. İnsan bir siteye falan yapsalar. Doğa Koleji. Allah gözüm ya.
Cep telefon falan yok.
Hep gözüm şey oluyor. Arkadaşlar şimdi ee, bir yere böyle babamın arkadaşının olduğu bir yere geldik. Antalya'dan bir arkadaşı vardı. Onlar, onların küçük bir evine gel evi var. Onlara geldik. Şu an İstanbul'a gelmedik ama. Dediğim gibi babamın arkadaşına geldik. Daha henüz onların evini de bilmiyorum. İlk defa geleceğim herhalde. Bebekken geldiysem herhalde diyorum. Ama insanları korkutmak için şey yapmışlar. Ha, çok iyi. Buralar, yani şu dağda da var sanki. E şunlar ne? Fikriniz var mı? Yalnız ben birazcık uyudum. Evet. Yanlış duymadınız, uyudum. Aa, yanında mezarlıklar var. Diğer tarafta.
Tuana Oto. Aa, bu Oto ki. Yok değildir.
Bilmiyorum ama babam mesela öyle ayakta buraya
Ne alakası var? <laughs> Aa bakın şuna şey vardı. Yol gibi bir yer vardı. Bakın orada da var. İki yol ayrımı var böyle. O da herhalde aynı yol ayrımında birleşiyor.
yani sen öyle yaparsan babam
Ay şöyle ileriyi göstereyim ben size.
kenarına.
Bakar mısınız? Aşırı güzel bir yol.
Çalışacağız, çok çalışacağız,
Bakın. Şu üstten de çıkılıyor.
Nice güzel bayramlarımız
Alttan da. Vay evlere bak. Baba yanlış yerden gidiyor olabilir miyiz? Üstte bayağı güzel evler var çünkü. Bence yanlış yerden gidiyoruz.
Doğaya saygı, lezzet ve kalite adresi Ekim Kocadağ Zeytincilik, Erken hasat soğuk sıkım
beş yüz elli metre sonrası
Evet.
ve coğrafi işaretli zeytinlerimiz sofralarınızın vazgeçilmezi olacak.
Merhaba.
Satış ofisi Havran Balıkesir sıfır beş
Evet, çantama bir sürü ıvır zıvır koydum. Onları da size göstermek istiyorum. Ama onları İstanbul'da göstereceğim. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar bakın burada böyle yerler var.
Sondaki evde tam orman manzarası.
Burada da böyle yerler var. Burası şeymiş. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle geride kaldı. Herhalde bir otel. İhlas diye bir yer. Annemler konuşuyor, ben duydum. Evet, görüşürüz.
Evet bak buralarda
Ha, görüşürüz diyorum da hemen başlıyorum videoya.
çok güzel.
Arkadaşlar burası böyle şehire benziyor. İşte güzel bir yere benziyor ama bir türlü sevemedim. Karadeniz'e çok benziyor. Karadenizliyim ama hiç sevmiyorum. En son dört yaşında Karadeniz'i gördüm. Babam deli istiyor bana. Neden sevmiyorum?
beş yüz elli metre değil.
Şey, Atilla abinin annesi öldü.